Mesnevi Katre 93. Ve keza dünyadaki lezzet ve nimetlere iki cihetle bakılır. Bir cihette o nimetlerin bir mün'im tarafından verildiği düşünülür. İkinci cihet nimeti görür, görmez nazarını ona hasrederek o nimeti ganimet telakki ederek minnetsiz yer. Mün'im nimetlendiren, ihsan eden, ikram eden manasına gelir. İnsan bir nimeti Allah'ın bir ihsanı olarak gördüğünde kalp ve ruhu büyük bir lezzet alır. Aksi halde, yani o nimetin düşüncesizce tüketilmesi halinde zevk sadece nefse münhasır kalır. Akıl ve kalbi bir tarafa bırakarak nimetlere sadece nefsin hazları yönüyle bakan kişi o nimetlerdeki harika sanata nazar edemez. O nimetin bir rahmet ve merhamet eseri olduğu da hatırına gelmez. Mün'imi düşünmek lezzeti kalbin ve aklın aldığı ulvi lezzetlerdir. Nimetin kendisinin ondan edinilecek faydayı yahut alınacak hazzı düşünmek ise nefse ait bir lezzettir. Birincisi insanı marifet ve muhabbet yolunda ilerlettiği için onun lezzeti birinciyle kıyas edilemeyecek kadar ileridir. İkinci cihet nimeti görür, görmez nazarını ona hasrederek o nimeti ganimet telakki ederek minnetsiz yer. Bir kimse yeryüzünü nimet sofralarıyla donatan ve canlıları o sofralara davet eden bir mün'im bulunduğunu hiç düşünmeden nazarını sadece nimete ve ondan alacağı lezzete hasrederse onu bir ganimet gibi tüketir, ne tefekkür eder ne de şükreder.